Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Büyük İslam alimi merhum Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri 1926-1934 yılları arasında 8 sene kadar kalmış olduğu Barla nahiyesinde 6000 sayfayı aşkın bir Kur'an tefsiri Risale Külliyatının üçte ikisini, yani yaklaşık 4000 sayfasını Barla nahiyesinde, Barla beldesinde ya da şimdi köy diyelim, orada telif etmeye Allah'ın inayetiyle muvaffak olmuş. Yeni yazı dayatması çıkmadan önce Kur'an harfleriyle hem de matbaada bastırılmak suretiyle Haşir Risalesi, yani öldükten sonra insanların kıyamet sonrasında tekrar diriltilmesi meselesini aklen, ilmen, mantıken ispat eden o eseri matbaada basmaya muvaffak olduğu gibi 25. söz olan Mucizat-ı Kur'aniye Risalesi'ni de 1927'de, yani 1928'de yeni alfabe diye Latin alfabesi devlet tarafından bu millete dayatıldı ya, zorla bunu öğreneceksiniz, eski yazıyı öğrenmeyeceksiniz, öğretmeyeceksiniz tarzında bir baskı yapılmıştı. Ondan önce bu Mucizat-ı Kur'aniye Risalesi olan 25. sözü matbaada tab ettirmeye de muvaffak olmuş Bediüzzaman. Çok önemli bir derstir. Uzunca bir eserdir. Ancak İman ve Küfür Muvazeneleri adını vermiş olduğu eserinde Bediüzzaman Hazretleri, Risale-i Külliyat'ın çok değişik yerlerinde var olan iman ve küfür muvazeneleri, hidayet ve dalalet mukayeseleri makamında olan dersleri bir araya getirip tanzim ettirmiş talebelerine. Böyle bir kitap ortaya çıkmış. Şimdi bu akşamki birlikte paylaşıp istifade edeceğimiz ders 25. Söz Risalesi olan o muhteşem eserden ya da Bediüzzaman'ın tabiriyle Risale'nin manevi iki güneşinden birisi olan o dersten ikinci cilveyi birlikte paylaşacağız. Onu almış Bediüzzaman bu kitaba.
Türkçe olarak 1927'de telif edilmiş bu bahis. İkinci cilve Kur'an'ın şebabetidir. Yani gençliğidir. Devamlı genç kalmasıdır. Üzerinden 14 asır geçmiş olmasına rağmen Kur'an taze nazil olmuş gibi bir gençlikte duruyor. İnsanların eserleri gibi ihtiyarlamaya mahkum olmuyor. Bu bir mucizedir. Bir insan sözü böyle olmaz. Ancak Allah kelamı olunca gençliğini koruyabiliyor. Her asırda taze nazil oluyor gibi tazeliğini, gençliğini muhafaza ediyor. Evet, Kur'an bir hutbe-i ezeliye olarak umum asırlardaki umum tabakat-ı beşeriye, insan tabakalarına birden hitap ettiği için öyle daimi bir şebabeti, gençliği bulmak lazımdır. Hem de öyle görülmüş ve görünüyor. Hatta efkarca muhtelif ve istidatça mütebayin, birbirinden farklı asırlardan her asra göre güya o asra mahsus gibi bakar, baktırır ve ders verir. Sanki bizim asrımız için indirilmiş gibi zannediyor bütün asırlar. Beşerin asar ve kanunları, insanların yaptığı eserler ve kanunlar beşer gibi ihtiyar oluyor. Değişiyor, tebdil ediliyor. Değil mi? Bir takım kanunlar çıkarılıyor meclisten. Üzerinden 20-30 sene geçer geçmez bakıyorsunuz kanunlar değiştiriliyor. Yetmiyor çünkü yani. Fakat Kur'an'ın hükümleri ve kanunları o kadar sabit ve rasih, böyle köklüdür ki, kuvvetlidir ki asırlar geçtikçe daha ziyade kuvvetini gösteriyor. Evet, en ziyade kendine güvenen ve Kur'an'ın sözlerine karşı kulağını kapayan şu asrı hazır ve şu asrın ehli kitap insanları Kur'an'ın ya ehlel kitap, ya ehlel kitap, yani ey ehli kitap, hitab-ı mürşidanesine o kadar muhtaçtır ki güya o hitap doğrudan doğruya şu asra müteveccihtir ve ya ehlel kitap, ey kitap ehli, ya ehlel mektep, ehli mektep ehlidir yani. Ey mektepliler anlamındaymış.
Manasını dahi tazammun eder. Yani okuyan kitlelere de hitap ediyor Kur'an-ı Kerim. Hiç okuma yazması olmayan avam dediğimiz ümmi halk da dahil ehli mektep olan tahsilli insanlara da hitap ediyor. Bütün şiddetiyle, bütün tazeliğiyle, bütün şebabetiyle, gençliğiyle ya ehlel kitap tealev ila kelimetin sevain beynena ve beyneküm sayhasını, sadasını alemin aktarını savuruyor. Ali İmran suresinin 64. ayet-i kerimesidir bu okuduğum. Kısacık mealde şöyle: Ey kitap ehli olan Hristiyanlar ve Yahudiler, sizinle bizim aramızda müşterek olan bir söze gelin. Yani La ilahe illallah deyin. Yani onlara bizim dinimiz büsbütün dinlerinizi değiştirin demiyor ki. Ama itikadınızı düzeltin. Yani ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, sen ehli kitap olan Hristiyan ve Yahudilere de ki sizinle bizim aramızda müsavi eşit olan bir kelimeye gelin. Yani Allah'a şirk koşmayın. Üçlü Tanrı inancını bırakın. La ilahe illallah deyin. Buna çağır sen onları diyor. Ayet lisanıyla Cenab-ı Hak. <clears throat> Onun için Üstad Hazretleri'nin üslubunda şöyle geçiyor. Müslüman İsevileri ünvanına layık bir cemiyet. Bu tabiri kullanmış. Almanya başta olmak üzere Avrupa'da gizli Müslümanlar diye söylenebilecek olan, Müslüman olduğu halde Müslümanlığını gizleyen ya da Hristiyan olduğu halde Müslümanca düşünen Hristiyanlar da var. İtikat bakımından böyle olanları da var. Hatta bir ara bir gazetede haber yapılmıştı. Yeni Asya'da mıydı? Başka bir gazetede miydi? Yani papazlar toplanmışlar Hollanda'da ve demişler ki yani kimimiz God diyor, kimimiz God diyor. Yani Tanrı anlamına geliyor. Almanca God, Tanrı demek. İngilizce God, yine Tanrı demek. Bırakalım bunu ya, God God demekten vazgeçelim. <laughs> Biz de Müslümanlar gibi Allah diyelim artık bundan sonra demişler. Bak mesela İngilizceye tercüme edilen Risale-i Nur'ların ilk tercümelerinde In the name of God diye başlıyordu Allah'ın adıyla. Şimdi In the name of Allah diye başlanıyor. Allah. Bu Allah ismini bu Hristiyanlara, Yahudilere öğreteceğiz. Başka çare yok yani.
Tabi burada çok provokasyon yapmak isteyenler de var. İkinci Avrupa dediğimiz bozuk kısım var ya, mesela şu Fransızların devlet başkanı olan Macron mu, Macron mu birisi var ya, demiş ki İslam'da kriz var, Avrupa İslam'ı reformu yapmamız lazım. Sana mı düştü ya? Allah Allah, sen sokaklarındaki krizle uğraş. İslam'dan ne uğraşıyorsun? İslam hiçbir zaman yeniden yapılanmaya ihtiyacı olmayan, reforma ihtiyacı olmayan bir dindir. Tecdit yapılabilir, aslı korunmak suretiyle mücedditlerin vazifesi de odur. Sen müceddit misin, nesin? Hiçbir şey değilsin. Kalkıyorsun İslam dini üzerine provokasyon yapıyorsun. Alem İslam tabii tepkisini ortaya koyuyor hemen. Evet, mesela şahıslar, cemaatler muarazasından aciz kaldıkları Kur'an'a karşı bütün nev-i beşerin ve belki cinnilerin de, cin taifesinin de netice-i efkarları olan medeniyeti hazıra, şu andaki medeniyet, Kur'an'a karşı muaraza vaziyetini almıştır. Adeta Kur'an'dan çarpışmaya kalkmışlar. İcaz-ı Kur'an'a karşı sihirleriyle muaraza ediyor. Şimdi şu müthiş yeni muarazacıya karşı i'caz-ı Kur'an'ı kulle iniştemaatil insu vel cin, yani de ki andolsun insanlar ve cinler bir araya toplansalar, ilahir devam var. Bu Kur'an'ın mislini getiremezler manasında. Ayetin davasını ispat etmek için medeniyetin muarızı suretiyle vaz ettiği esasatı ve desatirini, düsturlarını esasat-ı Kur'aniye ile karşılaştıracağız. Yani Batı medeniyeti ile Kur'an medeniyeti arasındaki temel farkları Üstad ortaya koyuyor. Yani silahlı bir muharebe yerine onlarla ilmi bir muharebe yapıyor Bediüzzaman. İlmi bir savaş veriyor adeta. Onlar Kur'an'a ilim olarak saldırıyor. Fen ve felsefeden gelen dehşetli bir dalalet cereyanıyla alem İslam ve Kur'an'a saldırıyor. Kur'an da Sedd-i Zülkarneyn gibi, Çin Seddi gibi bir set oluşturarak o Avrupa'dan gelen, Rusya'dan gelen dehşetli dalalet cereyanına bir bent oluşturmuş durduruyor. Sizin temelleriniz çürük, İslam'ın temelleri köklü ve sağlam diyor.
Siz acizsiniz, Kur'an muciz diyor. Şimdi onu izah ediyor. Birinci derecede birinci sözden ta 25. söze kadar olan muvazeneler ve mizanlar, kıyaslamalar ve o sözlerin hakikatleri ve başları olan ayetler 2 kere 2 4 eder derecesinde medeniyete karşı Kur'an'ın i'cazını, mucize oluşunu ve galebesini, galip geldiğini ispat eder. İkinci derecede 12. sözde ispat edildiği gibi bir kısım düsturlarını hülasa etmektir. İşte medeniyeti hazıra felsefesiyle hayat-ı içtimaiye-i beşeriyede, insanların sosyal hayatında noktayı istinadı kuvvet kabul eder. Kim kuvvetliyse o haklıdır diye çürük bir temel koymuş ortaya. Böyle şey olur mu ya? Kim haklıysa o kuvvetli normalde, biraz sonra gelecek. Nokta isnadı kuvvet kabul eder. Hedefi menfaat bilir. Düsturu hayatı cidal tanır. Hayat bir mücadeledir diye telkin ediyor. Cemaatlerin rabıtasını unsuriyet ve menfi milliyet, ırkçılık bilir. Gayesi hevesat-ı nefsaniyi tatmin ve hacat-ı beşeriyi tecrid etmek için bazı lehviyattır. İnsanların nefsani ve şehvani duygularını tatmin etmek ve de insanların ihtiyaçlarını çoğaltmak. Çürük temellerinden bazıları bunlar. Halbuki kuvvetin şe'ni gereği tecavüzdür. Öyle değil mi? Ben kuvvetliyim diyor Amerika, süper devletim. İstediğim yerde ihtilaller de yaptırırım, sömürge gibi de kullanırım, her şeyi yaparım diyor. Ben dayıyım diyor. Dünyanın dayısı benim. Böyle şey olabilir mi canım? Güçlü olan zayıfı ezer diyor. Allah Allah. Böyle kepazelik olur mu? Yani yanlış temeller, çürük temeller üzerine inşa olmuşlar böyle ortaya koymuş oluyor. Menfaatın şe'ni gereği her arzuya kafi gelmediğinden üstünde boğuşmaktır. Düstur-u cidalin, mücadele düsturun şe'ni çarpışmaktır. Unsuriyetin, ırkçılığın şe'ni başkasını yutmak ve beslenmek olduğundan tecavüzdür. İşte şu medeniyetin şu düsturlarındandır ki bütün mehasini güzelliklere beraber beşerin yüzde ancak 20'sine bir nevi suri saadet verip 80'ini rahatsızlığa, sefalet atmıştır. Yani medeniyetin hepsi kötü değil. İyi tarafları da var. O kadar güzellik, sanayi, teknoloji değil mi? Bir takım imkanlar, güzel şeyler bunlar ama %20'sini mesut etmiş. O da suri, sahte bir mesut ve mutluluk.
Geri kalan %80 sefalet içerisinde. Aşırı arada uçurum farkları var, gelir dağılımında farklılıklar var. Ama hikmet-i Kur'aniye ise noktayı istinadı kuvvet yerine hakkı kabul eder. Kim haklıysa o kuvvetlidir. Padişah da olsa, halife de olsa haksızsa İslam hakimi basıyor cezayı padişah. Sen haksızsın diyor. Haklı olan güçlü. Gayede menfaat yerine fazilet ve rızayı ilahi kabul eder. Hayatta düsturu cidal yerine düsturu teavünü, yani mücadele prensibi yerine yardımlaşma düsturunu esas tutar. Cemaatlerin rabıtalarında unsuriyet ve milliyet yerine rabıtayı dini ve sınıfi vatani kabul eder. Gayesi ise İslam medeniyetinin insanlara verdiği hedef, hevesat-ı nefsaniyenin nameşru, haram tecavüzatını set çekip ruhu maaliyata, yüce duygulara teşvik ve hissiyat-ı ulviyesini tatmin etmektir ve insanı kemalat-ı insaniye sevk edip insan etmektir. Yani fazilet noktasında insanları terakkiye davet ediyor Kur'an-ı Kerim. Hakkın şe'ni ittifaktır. Faziletin şe'ni gereği tesanüt dayanışmadır. Teavünün şe'ni, yardımlaşma prensibinin gereği birbirinin imdadına yetişmektir. Dinin şe'ni gereği uhuvvettir, kardeşliktir, incizaptır. Nefs-i emmari gemlemekle bağlamak, ruhu kemalata kamçılamakla serbest bırakmanın şe'ni gereği saadet-i dareyndir. Hem dünya hem ahiret saadetidir. İşte medeniyet-i hazıra edyan-ı sabıka-i semaviyeden, eski semavi dinlerden, bağımsız Kur'an'ın irşadatından aldığı mehasinle beraber Kur'an'a karşı böyle hakikat nazarında mağlup düşmüştür. Yani Batı medeniyeti dediğimiz medeniyeti hazıra sadece Hristiyanlığın malı değil ki canım. Değil mi? Yani Tarık bin Ziyad kumandasındaki İslam ordusu Mısır, Cezayir, efendim Libya, Tunus, Fas oraları geçtikten sonra Atlas Okyanusu'na dayandılar. Oradan da karşıya geçip İber Yarımadası denilen İspanya topraklarını fethettiler ve tam 800 sene yaklaşık orada hükümranlık sürdü. Endülüs Emevi Devleti denilen devlet. Ve O devletin bilinen şehirleri var. Gırnata, Tulaytula ve emsallerinde İslam medreseleri kuruldu. 800 sene boyunca Avrupa gençliği o medreselerde eğitim gördü. İlim yuvasıydı oralar. Avrupa Orta Çağ karanlığında yüzerken İspanya'daki İslam medreseleri Avrupalı gençliğe ilim saçtı, ilim. Ve onlar döndüler kendi memleketlerinde ilim adamı olarak, devlet adamı olarak, siyasetçi olarak İslam'ın vermiş olduğu eğitimden aldığı ders ve terbiye ile Batı medeniyetine büyük katkılarda bulundular. Demek ki hem Hristiyanlığın hem Tevrat'ın hem Kur'an-ı Kerim'in üç büyük semavi dinin katkılarının mahsulüdür Batı medeniyeti. Buna rağmen fenalıkları kötülüklerine galebe çalmış. Neden? Çünkü 5 tane çürük temel üzerine oturtulmuş Batı medeniyeti ve bunlar da Avrupa medeniyetinin zamanla kurtlaşmış bir ağaca dönmesine sebebiyet vermiş. Eğer İslamiyet'le imtizac etmez, barışmaz, İslam medeniyetiyle kaynaşmazsa çökmeye mahkumdur. Yeniden İslamiyet'e özür dileyip ondan musafaha ederse kurtarır kendisini, değilse gitti. Batı medeniyeti biter. Üçüncü derece binler mesailinden yalnız numune olarak 3-4 meseleyi göstereceğiz. Evet, Kur'an'ın düsturları, kanunları ezelden geldiğinden ebede gidecektir. Medeniyetin kanunları gibi ihtiyar olup ölüme mahkum değildir İslam kanunları. Daima gençtir, kuvvetlidir. Mesela medeniyetin bütün cemiyat-ı hayriyeleri, hayır kurumları ile bütün cebbarane şedid inzibat ve nizamatıyla, bütün ahlaki terbiyegahlarıyla Kur'an-ı Hakîm'in iki meselesine karşı muarıza edemeyip mağlup düşmüşlerdir. Mesela, yani örnek olarak Kur'an'ın kanunları karşısında mağlup düştükleri noktalardan bir tanesini Üstad misal veriyor burada. Ve akimus salate ve etü zekah ve ahallallahu bey'e ve harremer riba. Yani bu ayetler birincisi Bakara suresinin 43. ayeti. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin diyor Rabbimiz. İkincisi de Allah alışverişi helal, faizi ise haram kıldı. Bu da Bakara suresinin 275. ayet-i kerimesi. Kur'an'ın bu galebi icazkâranesini bir mukaddeme ile beyan edeceğiz. Şöyle ki, İşaratül icazda ispat edildiği gibi bütün ihtilalat-ı beşeriyenin, topyekün insanlık aleminde ortaya çıkan kargaşaların, ihtilallerin, fesat ve bozgunculukların madeni bir kelime olduğu gibi bütün ahlak-ı seyyiyenin, fena ahlakların menbaı, kaynağı dahi bir kelimedir. Hiç lafı uzatmaya gerek yok diyor Bediüzzaman. İki kelime Batı toplumlarını batırmış. Birinci kelime, ben tok olayım, başkası açlıktan ölse bana ne? İkinci kelime, sen çalış, ben yiyeyim. Yani bu nerede hükmediyorsa o ülkeyi batıran bir şey yani. İster Batı toplumları, ister İslam toplumları olsun. Eğer bu iki kelime hükmediyorsa bir millette, bir memlekette, o ülke zaman içerisinde çöker gider, Allah korusun. Ben tok olduktan sonra başkası açlıktan ölse bana ne? Birinci kelime. Sen çalış ben yiyeyim. Bu da ikinci kelime. Bütün ihtilallerin, karışıklıkların kaynağı buymuş. Evet, hayat-ı içtimaiye-i beşeriyede, insanların sosyal hayatında avam ve havas. Havas zenginler demek. Avam da halk demek, fakirler. Yani zenginler ve fakirler muvazeneleriyle bir denge içerisinde rahatla yaşarlar. O muvazenenin esası, yani gelir dağılımındaki farklılık var ya, aşırı uçurum olmamalı. Zenginden fakire doğru bir servet dağılımı olmalı ki muvazene, denge kurulmuş olsun. O muvazenenin esası, onun kurmanın yolu ise havas tabakasında merhamet ve şefkat, aşağısında hürmet ve itaattır. Şimdi birinci kelime havas tabakası, yani ben tok olduktan sonra başkası açlıktan ölse bana ne kelimesi zenginleri zulme, ahlaksızlığa, merhametsizliğe sevk etmiştir. İkinci kelime avamı kine, hasede, mübarizeye sevk edip rahat-ı beşeriyi birkaç asırdır selbettiği kaldırdığı gibi şu asırda say sermaye, yani emek sermaye kavgası diyorlar ya, emek sermaye mücadelesi ile mübareze neticesi herkesçe malum olan Avrupa hadisat-ı azimesi meydana geldi. Yani Fransız Büyük İhtilal dediğimiz olayın temelinde de bu varmış yani. Ya.
Aristokrat denilen üst tabaka, zengin tabaka halkı ezdikçe ezmiş. Ama bizim toplumumuzda böyle bir şey söz konusu değil ki. Niye? Allah'ın farz kıldığı çok kesin bir emir var. Müslüman olmanın 5 şarttan bir tanesi o. Zaruri masraflarının dışında fazladan 80 gram kenara koyduğun bir altın veya altın karşılığı para veya o kadarlık bir döviz varsa bunun 40'ta birini fakir fukaraya zekat diye vereceksin. Müslümansan vereceksin. Asırlar boyu ecdadımız zekatını vermekten hiç kaçınmadı ki. Kaçınanlar olmuştur belki ama genelde verildi. Fakir fukara hep gözetildi. Onun için ihtilaller, fesatlar, karışıklıklar fukaralıktan dolayı değil, başka fitnelerden dolayı olmuş olabilir ama bundan dolayı olmadı. Mesela olur ya insan çalışır, çabalar, zengin olur, zekat verir, verir, bir gün gelir iflas eder. Olur mu? Olur. Allah verir, zengin yapar, öyle imtihan eder. Verdiği malı geri alır, bu zaman fakirlikten imtihan eder. Her verdiği zaman şükretmek, aldığı zaman da sabretmek gerekiyor. İşte Osmanlı'da bizim ecdadımız öyle bir alışkanlık meydana gelmiş. Bir çarşıda mesela bir veya birkaç tane esnaf her nasılsa iflas etmiş. İflas ettim de diyemiyor adam. O kadar izzetli. Yıllarca zekat dağıtmış insan bu. Ama iflas etmiş. Hemen dükkanının vitrine bir tane mum koyuyor. Ben bittim demekmiş o yani. Hemen çarşının esnafı zekatlarını ayarlıyorlar. O 2-3 tane iflas etmiş esnafa dağıtıyorlar. Elinden tutup tekrar kaldırıyorlar ve yine zekat veren zengin haline getiriyor. Şu yardımlaşmaya bakar mısın? Batı toplumun böyle bir şey yok ki. Değil mi? Büyük alışveriş merkezleri kuruluyor ya da market zincirleri kuruluyor. Zavallı bakkallar <laughs> orada iflas ediyor, bayrağı çekiyorlar yani. Büyük balık küçük balığı yutar. Batı'nın felsefesi bu. Ecdadımız öyle değildi. Herkes düşenin elinden tutup kaldırıyordu. İşte medeniyet bütün cemiyat-ı hayriye ile, hayır kurumlarıyla ve ahlaki mektepleriyle ve şiddet inzibat ve nizamatıyla beşerin o iki tabakasını musalaha edemediği, barıştıramadığı gibi, zengin fakir arasındaki barış sağlayamadığı gibi hayatı beşerin iki müthiş yarasını tedavi edememiştir. Bak şimdi aklıma geldi. Eskiden yine ecdadımızın sadaka taşları olurmuş ya. Sadaka taşı.
Varlıklı Müslümanlar sadaka taşına koyuyor 3-5 kuruş para, neyse herkes koyuyor. O sadakaya muhtaç olan insanlar da gidiyor, ihtiyacı kadar alıyor, gidiyor. Ne veren biliyor, ne kimin verdiğini alan bilmiyor. Görüyor musunuz? Ve bir de ihtiyacı kadar alıyor. Dilencilik de yok o zaman. Dilenciye ne gerek? Ama şimdi ahlak o kadar çok zayıfladı ki ne sadaka taşı var, ne sadaka taşına para koysan alacak dilencinin ihtiyacı <laughs> kalması diye bir şey yok. Hepsini süpürür götürür. O hale geldi işler yani. Onun için yeniden İslam'ın özüne dönmekten başka çaremiz yok. İman noktasından toplumu güçlendirmekten başka çözüm gözükmüyor. Evet, Kur'an birinci kelimeyi esasından vücubu zekat, yani zekatın farziyeti ile kal eder, kaldırır, tedavi eder. Yani ben toksam komşum da tok olması lazım düşüncesini getiriyor. Zaten Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurmuş? Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir. Bitti. Hep Müslümanların birbirini kollamasını, yardımcı olmasını temin etmiş. İkinci kelimenin esasını hurmeti riba, yani faizi haram kılmak ile kaledip kaldırıp tedavi eder. Evet, ayet-i Kur'aniye alem kapısında durup ribaya, faize yasaktır der. Kavga kapısını kapamak için banka, yani riba kapısını kapayınız diyerek insanlara ferman eder. Şakirtlerine, Kur'an talebelerine girmeyiniz, faiz işine girmeyiniz emreder. Bu ders biraz uzunca, İnşallah bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam ederiz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.